Merhaba arkadaşlar. Üçgen Akademi'nin hazırlamış olduğu 10. sınıf 1. dönem 2. yazılı hazırlık sorularını çözeceğim. Üçgen Akademi'ye teşekkür ediyoruz. Gayet güzel sorularımız var. Hemen soruların çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz bir fonksiyon. Fonksiyonlar neydi? Zaten iki küme arasındaki ilişkiydi. Yani biz çocukların, birinci kümedeki çocukların annelerini ikinci kümeden bulmaya çalışıyorduk. Burada biz bir çizim yapalım. Çizimle daha rahat olacaktır. Şöyle iki tane kümemiz olsun şu şekilde. Birinci kümenin elemanları belliymiş. Bunlar 1, 2, 3, 4'müş. Bakın 1, 2, 3 ve 4'müş. Diğer küme ise 0, 1, 2, 4 ve 7'ymiş galiba. Bir şey söylemiş burada. F2 4 şartı. F2'yi al 4'e götür. Şunu bağla, bunu bağladın. Kaç fonksiyon yazılır? Başka şartı var mı? Yok. Tek bir şartı bu. 1 için kaç aday var? 1 için 0, 1, 2, 7, 4 olmaz mı? Tabii ki olur. Hepsi olur. Çünkü kardeş olabilirler. Demek ki 5 seçenek var bunun için. 2 için kaç seçenek var? 5 mi? Hayır, o seçmiş zaten. Onun bir seçeneği var. Onu söylemiş. 3 için 5 seçenek var. 4 için de 5 seçenek var. Yani cevabımız 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 1. Yani 125 olacaktır. Soru 2'ye bakalım hemen. Bakın ne diyor? 7x eksi 2 ax artı 6'ya ve f26 f26'ya eşit. Yani ne yapacaksın? Buraları benzeteceksin. Şunu 26 yaparsan bu da 26 olacak otomatikman. 7x eksi 2 eşittir 26. Eksi 2 karşıya artı 2 diye geçer. 7x eşittir 28. 28 7'ye bölersek x'i 4 diye buluruz. X 4 ise buraya da 4 yazıyorum. Yani 4a artı 6, bakın x'in yerine yazıyorum. Eşittir 26. 4a eşittir 20. A eşittir 5 diye rahatlıkla bulunabilir. Devam edelim. F fonksiyonu verilmiş. Belli bir kuralı var. F1 4 diye verilmiş. Fx eşittir f x eksi 1 artı 2x. F4 kaçtır? Bu tarz sorularda bu soru basit. Çok uğraşmamıza gerek yok ama alışkanlık olsun. F'leri bir tarafa toplayın. Yani burası fx eksi fx eksi 1 olsun. Eşittir 2x diye bulalım. Evet, bu şekilde yazdıktan sonra da değerlerimizi elde etmeye çalışalım. Yukarıdan başlayalım. Çünkü bakın burada hani bu büyük, bu küçük. X, x eksi 1 küçülerek gitmiş. O zaman biz büyükten aşağı doğru, yani 1'e doğru gelmeye çalışalım. X'in yerine bir 4 yazın hele bir. Ne olacak? 4 yazarsanız burası 4 oldu. Eksi 4 eksi 1'den 3 oldu. Buraya 4 yazarsam 2 kere 4 8 oldu. Şimdi Allah'ım bu 3 nereden geldi? Bundan kurtulmaya çalışalım. Nasıl yapacağım? X'e bir de 3 yazayım hele bir. 3 yazdım. 3 eksi 1'den burası 2 olacak. F3 eksi F2. 3 yazınca 6 oldu sanki. Hadi renk değişsin yine. Şimdi bu F2 başımıza bela. X'e 2 yazdım bu sefer.
F2 eksi F1. A, F1'i yakaladık sonunda. Eşittir. X'e 2 mi yazmıştık? X'e 2 yazdıysak burası da 4 olacak. Şimdi bunları taraf tarafa bir toplayalım. Taraf tarafa toplayınca ne oluyor bakalım. Bakın burada bir artı F3 var, bir eksi F3 var. Bunlar gitti. F2 eksi F2 bunlar da gitti. Ne kaldı elimizde? F4 eksi F1 kaldı. Şunları toplarsak da bunlar ardışık mı? Ardışıklar. 4, 6, 8. O zaman toplamları ortanın 3 katı olur herhalde. 18 olur. F4'ü bilmiyorum ama F1'i biliyorum. F4'ü arıyorum zaten. F4 eksi F1 de 4. Karıştı F4'te değil mi? Eşittir 18. Eksi 4'ü karşıya atın. F4 eşittir 22 diye bulunabilir. Soru 4. Diyor ki f fonksiyonu tanımlıymış, bilmem neymiş, R'den R'yeymiş. Fx fonksiyonu birim fonksiyon, h fonksiyonu veriliyor vesaire. Birim fonksiyon ne demekti? Etkisiz demekti. Yok demekti ya o fonksiyon. Öyle bir fonksiyon yoktu. Yani birim fonksiyon etkisizdi. Ne yapacaksın? F'i sil. Bak sildim. Bak f gitti. O zaman hx çıktı karşıma. Hx eşittir 3x artı 6 artı x kare eksi 2. Düzenlemek mi istiyorsun? 6 ile 2'yi çıkarabilirsin sadece. Başka bir şey yapamazsın. X kare artı 3x düzenledim. 6 eksi 2'den artı 4. F5. Bu birim fonksiyonu etkisizdi. F'i sil, 5 çıksın. H5 burada yazıyor kuralı. X'in yerine 5 yazarsak 25 artı 15 artı 4. 25 15 daha 40. 44 5 daha 49 olacaktır. Soru 5 ne diyor? Fonksiyonu sabit fonksiyonsa k kaçtır? Bakın sabit fonksiyonsa tam bölünmeli, yani x'i yok etmeliyim. Sadeleşmeli bunlar. Dikkat edin şimdi sabit terimlere bakın. 5'e 10 kaç katı? 2 katı. Üst taraf alt tarafın 2 katı. 6 neyin 2 katı? 3'ün. Demek ki burası 3 olmalı. Eksi k 3 ise k eşittir eksi 3'tür. Bu kadar. Ya da daha genel bir çözüm mü istiyorsunuz? 6 bölü eksi k eşittir 10 bölü 5. X'in katsayılarının oranı sabit sayıların oranına eşittir. Eğer sabit oluyorsa. Daha farklı bir çözüm mü? X'e istediğin her sayıyı yazabilirsin. Sonuç değişmez. X'e 0 yaz. X'e 0 yazdığında sonuç 10 bölü 5 olur. X'e ne yazarsan yaz 10 bölü 5 çıkmak zorunda. X'e 1 yazarsan 16 bölü 5 eksi k olur. Bakın 10'un yarısı 5, 16'nın yarısı 8 olmalı. Burasının 8 olması için k'nın yine eksi 3 olması gerekir. Soru 6. Fx tek fonksiyondur. Tek fonksiyon, bak tek fonksiyon deyince aklına x küp gelsin. X küp orijine göre simetriktir. X küpü yazdın şu şekilde. Başka ne özelliği vardır? Artı 2'yi 8'e götürürken eksi 2'yi eksi 8'e götürür. Tek fonksiyon içindeki eksiği dışına sızdırır. İçindeki eksiği dışına sızdırır. Yani bu eksi dışarıya çıkar. Ne oldu? Eksi fx, eksi 3 tane fx Eşittir 4x eksi x küp galiba. Eksi 3 eksi 1 daha. Eksi 4 tane fx olur. Eksi 4 tane fx eşittir 4x eksi x küp. Eksi 4. Dikkat edin sakın ha, artı 4 diye değil, çarpı bu. Bu karşıya bölü diye geçer. Bölü eksi 4. Şimdi bize f4'ü soruyor. Yerine yazalım. Yerine yazarsak 4 çarpı 4 16. 16 eksi 4'ün küpü 64 bölü eksi 4. 16'dan 64 çıkarsa galiba eksi 48 bölü eksi 4. Eksiler birbirini götürsün. 48'i 4'e bölelim. 12 diye rahatlıkla bulalım. Soru 7. Parçalı bir fonksiyon verilmiş. FA 15 diyor. A kaçtır? Ne bileyim ben bu A kaçtır? Nereden bileceğim? Bakın 3 bölge var. 3 bölgede farklı fonksiyonlar var. Bunların her biri doğrusal fonksiyonlar. Bakın bu artı 4x, burada eksi 2x var. Ne demek bu? Bu yukarıya doğru tırmanıyor. Bu yukarıya doğru tırmanan bir fonksiyon. Geriye doğru gidersen aşağı ineceksin. Eksi 2 yazamazsın ya, hadi bir yaz bakalım ne oluyor. Eksi 2 buraya yaz sınır değerini. Eksi 2 yazarsan eksi 8, eksi 9. Aşağıya indikçe daha da azalacak. Yani sola doğru gittikçe. Eksi 2'den küçüklerde. Demek ki bunun 15 olması mümkün değil. Bunun 15 olması mümkün değil. Geliyorum buradaki eksiyi görüyorum. Eksi 2x olduğu için bu arkadaş aşağı yönlü olacak. Soldan sağa ama aşağı yönlü. Şimdi eksi 2 yazarsan, eksi 2 yazdığında ne oluyor bir kontrol et. Sınır değeri kontrol ediyorum. Eksi 2 yazarsam 11 eksi eksi 2. Şimdi şurası artı 4 15 oldu. Ama bu değer sınır değer. Eşitlik yok burada. Eşitliği göremiyorum bakın. Bir yerde eşitlik olsa fena olmazdı aslında. 15 oldu ama eksi 2 için oldu. Burada eşitlik de göremediğim için bu değeri de almayacağım. Başka türlü olur mu? O üst değer 15. Bak 15'i burada yakalamış. Aşağı doğru iniyor. Olmaz ki. Mesela 6 yaz ne olacak? Eksi 1 çıkacak. Mümkün değil. X 6'dan büyük eşittir olduğunda, x 6'dan büyük veya eşittir olduğunda mümkün mü acaba? Oraya bir bakalım. X'e 6 yazarsan 12, 13 çıkar. Bu pozitif olduğu için yukarı doğru hareketlidir. Yani x'in yerine bir a yaz. Hadi şöyle gösterelim. 2 çarpı a artı 1 eşittir 15 olacak. Bu kural uygunsa. 2a eşittir 14, a eşittir 7. 7 6'dan büyük mü? Evet, uygun. O yüzden doğru cevabımız a 7 olmak zorunda. Burada küçük bir düzeltme yapayım. Şurada, yani burada olmaz. Burada olsaydı cevap 2 tane olurdu. Şurada bir eşittir olsa fena olmaz. Çünkü fonksiyonun tanım kümesi verilmemiş ama yine de biz bu aralıkta fonksiyonun tanımlı olduğunu, yani hiçbir elemanı atlamadığını düşünmemiz gerekir. Çocuklar mağdur olmamalı sonuçta.
Evet, f ve g fonksiyonları küme şeklinde verilmiş. Liste yöntemiyle verilmiş. Buna göre gof 3 eksi fog eksi 1. Şimdi f3 bak çok basit. F3 f nerede? 3'ü kime götürmüş f? 0'a. Yok hayır canım. 3'ü eksi 1'e götürmüş. Şimdi burası ne çıktı? Eksi 1 çıktı. G eksi 1'e ne yapmış? 2'ye götürmüş. Demek ki bunun cevabı 2. G eksi 1. G eksi 1 belliydi zaten. Bu 2 idi. F2. F2 de 10'a gitmiş ama arada eksi var ne yazık ki. Ne yazık ki. Ne bileyim. 2'den 10 çıktı. Cevabımız eksi 8. Soru 9. Fx fonksiyonu R'den R'ye fx 3x artı n, f'in tersi 12. Ne dedik? F'in tersi karşıya f diye geçer. Yani burası f2 olur. F2 eşittir 10. Ne yapacaksın? F2 10 sa yani x'in yerine 2 yaz. 3 çarpı 2 artı n eşittir 10. 3 kere 2 6. Şurası 4. O zaman n'imiz 4 olursa bu eşitlik sağlanırmış. Son sorumuz bir grafik sorusu. Grafik soruları oldukça önemli. Bakın burada fx değil, fx eksi 3'ün grafiği verilmiş. Burada çok basit düşüneceğim. Çok pratik bir yöntemle yapacağım. Bu 5'i sen bunun yerine yazarsın. 5, 5 eksi 3'ten 5'in yerine 2. 4 eksi 3'ten burası 1. 1 eksi 3'ten burası eksi 2. 0, onu da kullanalım. 0 eksi 3'ten eksi 3. Eksi 5 eksi 3'ten eksi 8. Şimdi bakın grafiğimizi yeniden çizmiş olduk biz aslında. Fonksiyonumuzu hani biraz daha bunun 11. sınıfta göreceğiz. Bunları ötelemeye, kaydırmaya çalışacağız. Bu şekilde kayacaklar. Yani bu fonksiyon 3 birim kaymış olacak. 3 birim sağa doğru kay. Yani şöyle ben fx'i bulmak istiyorum. Fx'i bulmak istiyorsam x eksi 3'ten şöyle diyeyim ben. Basit bir şey söyleyeyim. Buraya artı 3 eklemeliyim. Buradaki 3 eklenmesi demek tersten müdahaledir. 3 ekleniyorsa 3 birim sola kayacaktır grafik. Ve bizim grafiğimiz kaydı aslında. Bak ne oldu? 0 yerine eksi 3 geldi. Yani koordinat ekseni aslında birazcık sağda kaldı ama çok önemli değil. Siz bu değerleri net olarak buradan göreceksiniz. Şimdi f'in tersi eksi 4. Eksi 4 nerede? Bakıyorum şimdi. Eksi 4 ters deyince y ekseninden bakıyorum. Eksi 4 kime bağlanmış? 5'e. Hayır, 2'ye. Biz buraya göre yaptık. Biz buraya göre yaptık. Bunun cevabı ne çıkacak? 2 çıkacak. F1 kaç? F1 nerede? Şurada bak. F1 burası. F1 karşıda kimi görüyor? 0'ı görüyor. Demek ki burası 0. F'in tersi 2. 2'den geliyorum. Grafiği yakalıyorum. Aşağı indiğimde kimi gördüm? Eksi 2'yi gördüm. Cevabımız 0 olacaktır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.